Bitez Mahallesi'nde başıboş gezen ve Türkiye'de yasaklı ırklar arasında yer alan pitbull cinsi köpek, bir restoranın önünde beklemeye başladı. Restoran çalışanları yasaklı ırk olduğunu bilmedikleri köpeğe yemek verdi. Boynunda tasması olan dişi pitbull restoranın önünden gün boyu ayrılmadı. Yol kenarından geçen bir vatandaşın üzerine bir anda atlayan pitbull kimliği belirsiz adamı tek darbede yere düşürdü. Neye uğradığını şaşıran adama ikinci kez saldıran köpek, restoran çalışanları tarafından uzaklaştırıldı. Bodrum Belediyesi Geçici Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ne haber verilmesi üzerine bölgeye gelen ekipler önce köpeğin sağlık durumunu kontrol etti. Evcil olduğu anlaşılan köpeği araca koyan yetkililer Bodrum Belediyesi veteriner işlerine götürdü.
Evet.
Abi karşıdan bir adam geliyordu. Direkt uçan tekmeyle gitti. Adam yere düştü. Ee, zor aldık köpeği. Evet, e, karşıdan adam geliyordu. Uçan tekmeyle direkt saldırmaya başladı köpek. Zor ayırdık.
Evet. Herhalde haber verdiniz yetkililere.
E, evet, yetkililere haber verdik. Gelip alacaklar.
Bekliyorsunuz şu anda, tuttunuz.
Evet.
Tehlikeli bir ırk.
Tehlikeli, çok tehlikeli.
Evet. Nereden geldi buraya, gördünüz mü?
Bilmiyoruz. Sabah geldi. Ben yemek verdim. Daha buradan ayrılmıyor.
Evet.
Tehlikeli canavar.
Adı Jessica.
Hayır hayır.
Tasmalı bir de bu.
Adı şey.
Tasmalı şey, zinciri koparmış herhalde.
Şahide Şahide.
Baksanız abi ya. Bak bak kızım. Bak buraya bak. Bak. Gel. Gel. Tanıdı herhalde ya. İşte. Ama uslu bir köpek de yani şey değil.
Hakları bize şey <laughs> saldırdı.
Ama hayvanın hakkını koruyoruz. Bu hayvanı da ama korktuğunu belli etmeyeceksin abi.
Ha.
Belli ettikçe daha beter hayvan şey yapıyor. Algılıyor. Merak.
Korktuğunu başından çıkan dumandan anlıyormuş.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.